Balıkesirspor için seferberlik ilan edilmeli. Balıkesir'in simgesi, Balıkesir'in markası, Balıkesir'in onuru Balıkesirspor. Kim Balıkesirspor'un sahibi? Balıkesirspor Kulüp Başkanı mı? Yönetim mi? Hayır. Balıkesirspor'un sahibi bütünüyle Balıkesir ve Balıkesir halkıdır. Küme düştük tamam. Lige başladık çok iyi gitmiyoruz tamam. Buna karşın tertemiz yeni bir yeni yönetim göreve geldi. Canla başla çalışıyor tamam. Geçmiş yıllara göre yerel yönetimler iş dünyası destek vermeye gayret ediyor tamam. Son yıllarda görülmedik ölçüde taraftar desteği var tamam. Peki yeter mi? Hayır yetmez. Lakin bu uyanış iyi değerlendirilmeli. Para akışı sağlanmalı, transfer tahtası açılmalı. Bugün zor görülen kurtuluş ümidi yarın artık imkansız hale dönüşebilir. İş işten geçmeden gereken yapılmalı. Balıkesirspor şehrin ana konusu olmalı. Herkes payına düşeni yapmalı. Bu konuda seferberlik ilan edilmeli.
Onkolikler ses ver. Balıkesir ses ver.